Annegram kanalına hoş geldiniz. Videolarımızın devamı için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bebeklerde göz rengi ne zaman döner? Bebeğiniz doğduğu andan itibaren sağlıklıysa göz renginin nasıl olacağını sürekli merak edip durursunuz. Gözünün rengi annesine mi yoksa babasına mı çekecek, bunu sürekli olarak merak edersiniz. Bebeğinizin göz rengi konusunda aslında pek de endişelenmenize gerek yok. Çünkü işler sandığınız gibi işlemiyor. Bebeklerin göz rengi yetişkinlik düzeyine gelene kadar sürekli değişim gösteriyor. Rengi koyulaşabilir veya daha açık bir renge de bürünebilir. Bebeklerde göz renginin doğdukları anda gelişmemesinin en önemli nedeni henüz tam olarak organlarının gelişmemesinden kaynaklanıyor. Yani bir bakıma bebeğiniz doğduktan sonra da gelişmeye devam ediyor. Bebeğiniz doğduğu ilk andan itibaren sürekli değişik ışık durumlarına maruz kalıyor. Kapalı havanın grimsi rengini, açık havanın rengini görüyor ve daha çok pek çok renge maruz kalıyor. Bu maruziyet bebeğin gözlerini her geçen gün geliştiriyor ve tahmin dahi edemeyeceğiniz farklı renklere dönüşebiliyor. Her ebeveyn bebeğinin gözlerinin kime benzeyeceğini ve ne renk olacağını merak eder. Bebeklerin göz renginin belirlenmesi genetik sayesinde olmaktadır. Kısacası anne ve babanın göz rengi belirleyicidir. Ortaokul yıllarında öğrendiğimiz gibi kahverengi göz rengi yeşil veya mavi göz rengine göre baskın renklere sahiptir. Yeşil ve mavi göz renkleri ise çekinik genler tarafından oluşturulmaktadır. Yani genler de göz renklerinin nasıl bir şeye dönüşeceğinde önemli bir belirleyici etmendir. Bebeğinizin gözünün hangi renge dönüşeceğine dair halk arasında yaygın bazı söylentiler vardır. Bu söylentilerin herhangi bir bilimsel dayanağı olmamakla beraber halk arasında yaygın bir şekilde bilinmektedir. Eğer bebeğinizin gözleri gri ise ve göz bebeğinin etrafında beyaz hareler varsa bebeğin göz renginin yeşile döneceği söylenir. Bebeğin gözleri net bir şekilde lacivertse veya karanlıkta parlıyorsa mavi göz rengine döneceği söylenir. Az önce de bahsettiğimiz gibi bunların herhangi bir bilimsel dayanağı yoktur. Bu nedenle itibar etmenizi tavsiye etmeyiz. Bebeğinizin kalıcı göz rengini görmek için yıllarca beklemeniz gerekebilir. Bebeğin esas göz rengi altı ila yedi yaşlarına kadar değişime uğrar ve bu yaşlarda net bir şekilde belli olur. Bu konuda bilimsel olarak kanıtlanmış yöntemler denemeyi düşünüyorsanız bir doktora danışabilir ve bebeğin esas göz renginin nasıl olacağını sorabilirsiniz.